Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlere ETS 2'de kar modu nasıl indirilir, nasıl kurulur, nasıl oynanır onu göstereceğiz. Biz Türkiye haritası üzerinde kuracağız kar modunu. Tabi isterseniz oyunun kendi şeyinde de oynayabilirsiniz. Ama Türkiye haritasına kuracağız. Türkiye haritası videosunu da çekmişim zaten. Kanalda var. Aşağıya da linkini bırakırım videonun. O zaman videoya geçelim. Aşağıda size şöyle bir link bırakmış olacağım. Zaten böyle bir yer gelecek size. Sadece YouTube'da abone olun şartımız var. Bu benim kanalım. Abone olduktan sonra şöyle bir geri geldiğinizde zaten ki bağlantıyı açıyor. Açtıktan sonra şöyle aşağı doğru geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ve burada 3 tane linkimiz var. Şunu kapatayım ben. 3 tane linkimiz var. Üçünü de indirmemiz gerekiyor. Şuradan part 1'e bastığımızda şöyle bir sayfa geliyor. Bağlantı oluştur diyoruz. Oluşturuluyor zaten. Oluşturduktan sonra indirme bağlantısı ve download. Sürekli şu mavi yere bassanız indiriyor. Şimdi part 2'ye geliyoruz. Bağlantı oluştur diyoruz. İndirme bağlantısı, indirmek. İkinci dosyamız da indi. Şimdi üçüncü dosyamız. Üçüncü dosyamız zaten 141 kilobaytmış. Bu ne oluyorsa artık. Oluşturuluyor. İndirme bağlantısı, indirmek. 3 tane dosyamız şu anda iniyor. Siz de yani toplamda bir 36 dakika yazdığına bakmayın. Şu biterse zaten tüm megabaytları buraya veriyor. Yani benim bilgisayarımda bir 10 dakikada indi. Sizin internet hızınızı bilmediğim için bir şey diyemiyorum. İndirdikten sonra kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, toplamda 3 tane dosyamız mevcut. Şu an elimizde Part 1, Part 2 ve materyal dosyalarımız. Şimdi şunları dikkatli yapmanızı istiyorum. Çünkü kesinlikle oyun çalışmayabilir. Şöyle geliyoruz. Belgeler. Pardon. Bilgisayar. Bilgisayarınıza girip belgeler kısmından ETS 2'nin klasörüne giriyoruz. Ay, yanlışlıkla açıldı bu. Tamam. Şimdi şuradayız zaten. Normal böyle verelim. ETS 2'de mod klasörüne gelip şu part 1'i atmıyorsunuz. Part 1'in içindeki dosyayı atsın. Bugün bilgisayarım hafiften biraz ağır oldu ya. Part 1'in içindeki dosyayı, Part 2'nin de içindeki dosyayı Sonunda attı yani. Benim bilgisayarım bugün kafayı yemiş, büyük ihtimal sizde böyle yapmaz. Tekrardan anlatayım. Part 1 ve Part 2'nin içindeki dosyayı atıyoruz. Şu materyal dosyasını da direkt atıyoruz. Hani içindeki değil. Attıktan sonra zaten oyunumuza mod işlenmiş oluyor. O zaman oyuna geçelim. Bir de oyunda görün. Şöyle gireyim ben. Oyna diyeyim. Buradayız. Şöyle oyunumuz geldi. Zaten Allah. Bu hesap değil. Bir saniye. Heh, şu. Şurada modlar 6 tane açık. Bizim diğer videodan kalma bunlar. Şöyle geliyoruz. Zaten şuraya gelmiş. Ben şöyle yapacağım. Part 1, Part 2 ve materyal şeklinde yapacağım. Siz nasıl yapıyorsanız olur yani. Bu diğer Türkiye haritası gibi değil yani, sırası yok. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şuradan kariyere devam et diyeceğim. Evet beyler, oyundayız şu anda. Gördüğünüz gibi kar modumuz yüklendi. Şöyle ben bir otobüsü çalıştırayım. Çalıştı. Yavaştan çıkalım. Bu arada hata alanlar büyük ihtimal DLC yüzünden hata alacak. Diğer videoda Türkiye haritası ve DLC videosu mevcut. Diğer videonun linkini alta bırakacağım. Sonrasında dediğim gibi DLC için Türkiye haritasını indirmesine sıkıntı yok ama DLC'leri mutlaka indirin. Ben nereye gidiyorum şu anda? Şu anda çok yanlış bir yere gidiyorum. Yoksa doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum. Haritanın ilerisini göremedik. Gördüğünüz gibi her yer kar. Çok gerçekçi yapmışlar. Araba kayıyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şöyle şuraya geçeyim ben, bir sol şeride kendimi atayım. Yani bir de dıştan göstereyim size. Şöyle. Yani efsane bir şey yapmışlar abi. Allah, biz niye çarptık böyle? Lan ne %49 hasarı? Nereye vurduk ki o kadar hasar verdin? Duba vurduk, %49 hasar verdi ya. Acaba önceden hasar mı vardı? Görüyorsunuz. Hatta şöyle sağa çekeyim size. Başka bir şekil göstereceğim. Şöyle çek buraya. Şuradan göstereceğim.
Şu an İstanbul'dayız. Hani çok güzel yapmışlar ya. Grafik kalitesi falan efsane bir şey olmuş. İndirip oynayabilirsiniz dediğim gibi. Video bu kadar olsun. Diğer video ne olsun yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.